İstifa ettikten sonra ortadan kayboldu. Nerede diye diyor zannediyorsunuz Berat Albayrak dedi. Dedi ki Albayrak'ın Murat Sancak'ın evinde olduğunu. Berat Albayrak nerede biliyor musunuz? Hep arıyorsunuz ya, Murat Sancak'ın evi var. Hadımköy'de Beylikdüzü taraflarında orada kalıyor, beraberler dedi. Bunun üzerine de Murat Sancak'a ulaştık. Dedik ki ya siz buna bir yorum yapmak ister misiniz? Ben Twitter'da cevap verdim dedi. Gerçekten de verdi. Saat 9.11'de, yani herhalde yayını ilk izleyenlerden bir tanesi. Dedi ki bir, Berat Albayrak'ın saklanmaya ihtiyaç duyacak bir durum yok. Ayrıca o kişinin tabiriyle telefon sinyalinden bakılabilir. Evime hiçbir zaman gelmedi. Gelse başımın üstünde yeri var, ağırlamaktan şeref duyarım. İki, o şahsın yine kendi hassasiyetiyle cevap veriyorum. Suriye'de bir kibrit çöpü ticaretim olmadı ve iki kız çocuğumun boğazından öyle olmayan bir ticaretten bir damla su bile girmedi. Allah'a çok şükür. Ve dedi ki hiçbir şey gizli kalmaz. Doğruysa ortaya çıkar. Bir düşünün. Yalansa o zaman ne diyeceksiniz? Adama haksızlık ettik diyeceksiniz. Peki ben hakkımı helal eder miyim? O zaman geldiğinde yine buradan yazarım. Ortaya atılan bir iddianın doğru olmayabileceğini hesaba katın dedi. Sedat Peker aynı zamanda Murat Sancak'la Berat Albayrak'ın da Suriye'de çeşitli iş yaptıklarını, hatta Berat Albayrak'ın daha çok iş yaptığını ve de o paraları da Türkiye'ye getirmediğini iddia etti. Peki Murat Sancak'la Berat Albayrak bir arada olabilir mi? Şimdi bu soru önemli bir soru. Berat Albayrak'la ilgili hatırlarsanız en son istifasında ben özel bir yayın yapmıştım ve o yayında da Rasim Ozan Kütahyalı Berat Albayrak'la ilgili yazılar yazıyordu. Babasıyla birkaç defa konuşmuştu. Yani o çevreyi bilen bir isimdi ve de sorularımı yanıtlamıştı. Rasim Ozan Kütahyalı şu anda canlı yayında karşımızda. Rasim, tek bir soru sormak istiyorum. Berat Albayrak'la Murat Sancak ilişkisi sence doğru olabilir mi? Bu iddialar sence doğru mu?
Cüneyt, Berat Albayrak'ın Murat Sancak'ın evinde kaldığı iddiası, Sedat Peker'in bu iddiası bütünüyle yalandır. Berat Albayrak'la Murat Sancak arasında öyle evlerine gidecek gelecek bir yakın arkadaşlık hukuku yoktur.
Rasim, teşekkür ederim yayına katıldığın için. Evet, Rasim Ozan Kütahyalı tanıyan bir isim her iki tarafı da belki de şu anda en kısa katıldığı yayın rekorunda canlı yayında kırdı. Yani bir soruya bir cevap vererek yayınımızdan ayrıldı. O çevreleri bilen bir isim. Murat Sancak da bunu doğrulamıyor. Doğru mu değil mi bilmiyoruz. Tabii burada da başka bir taktik izliyor aslında Kenan. Bence Sedat Peker. Şu anda bir Berat Albayrak nerede meselesi var. Berat Albayrak nerede? Berat Albayrak nerede? Biraz o cepheyi de, o cephenin de kalbini kazanıyor. O cepheye de dur biraz oraya da malzeme verelim diyor anladığım kadarıyla.
Yani şu anda biz Sedat Peker'in farklı bir stratejisi var. Onu da anlamaya çalışıyoruz yani. Sadece burada onu dedi bunu dedi diyecekseniz zaten, pardon, ana akımda zaten bunlar yok. <laughs> Yine burada var yani. Onu dediği bunu dediği bulamıyorsunuz yani. Bence orada ayrı bir strateji güdüyor. Mesela bu baştaki özür meselesi, bu Alevi meselesine giriyor, Kürt meselesine giriyor, entelektüel bir şeye giriyor, oradan psikolojiye giriyor, hümanist psikolojiye giriyor falan. Böyle bir daha böyle bir beyaz Türklerin ya da şu ana kadar belki de bugüne kadar tam karşısında duran bir kitlenin kalbini kazanmak için çeşitli böyle nasıl diyeyim hani böyle bir şeyler atıyor ortaya. Çiçekler atıyor. Onlara da bak ya da gel gel yapıyor yani ne diyelim ona tam olarak bilmiyorum ama şimdi
Sempati.
buradan yola çıkıp söylediği birkaç şey var. O ilginç. Diyor ki bu Suriye meselesi. Suriye'de ticaret yapıyorlar diyor. Nedir bu tam olarak? Ne anlatıyor orada?
Şimdi şöyle Cüneyt Bey, Suriye'ye diyor, sabahki videoda şöyle bir şey var. Suriye'ye ticaret yapmak için diyor belli bir kural var diyor. Cumhurbaşkanlığında şu anda görevde olan Metin Kıratlı'nın adını veriyor. Daha sonra ve Ramazan Öztürk ve Murat Sancak'ın isimlerini diyor. Bunu diyor ki eğer diyor Suriye'de diyor öyle birkaç kamyon değil diyor. Eğer büyük bir ticaret yapmak istiyorsanız öncelikle diyor Metin Kıratlı'dan izin almanız gerekiyor diyor. Tüm o süreci diyor o takip ediyor diyor. Oradaki şey meselesi o. Bir ayrıca şey var.
Metin Kıratlı kim? Metin Kıratlı kim?
Metin Kıratlı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde çalışıyor Cüneyt Bey. Tam görevini size söyleyeyim Metin Kıratlı'nın.
Evet, Metin Kıratlı'nın adını veriyor.
Sabahleyin
Farklı birkaç isim veriyor. Ve de diyor ki ya oradaki bir ticaret var işte. Ne ticareti? İşte orada bir şeyler alınıyor. Kara borsadan geliyor gidiyor. Onlar diyor oranın izni olmadan olmaz diyor. Ama orada paralar dönüyor ama o paralar hiç buraya gelmiyor. Nereye gidiyor diye. Yani biraz suyu bulandırıyor orada. Şimdi bir sürü şey var.
Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı kendisi şu anda Metin Kıratlı Cüneyt Bey.
Evet.
Dediğiniz gibi o süreçleri o üç ismin takip ettiğini dile getiriyor. Böyle bir şey var. Sedat Peker.
Tabii şurada bir esrarengiz bir şey yaratıyor. Şimdi CHP'nin söylemi Berat Albayrak nerede şeyi vardı biliyorsun, kampanyaya dönüşmüştü 128 milyar nerededen önce. Biraz oraya atıfta bulunuyor aslında. Berat Albayrak gözükmüyor ortada. En son bir Çamlıca Camii'nde bir fotoğraf yayınlanmıştı herhalde. Bu da ortalığa bir gizem katıyor. Sanki Berat Albayrak aranıyormuş gibi. Sanki Berat Albayrak suçluymuş gibi. Yani hani böyle bir mahkeme kararıyla aranıyor da Berat Albayrak nerede, Berat Albayrak nerede? Sanki saklanıyormuş gibi bir şey yaratıyor anladığım kadarıyla bu Murat Sancak'ın yanında işte o evde gidiyor, şey yapıyor. Bu da bana tuhaf geldi. Yani orada da anlaşılan Berat Albayrak tarafında ciddi bir iletişimsizlik şeyi var ve bir şey gördüğümüz gibi şuyu vukuundan beter bir hale dönüşebiliyor.
Eklemek istediğin bir şey var mı buna? Berat Albayrak'la ilgili senin hiçbir kulislerden bilgin var mı?
Var Cüneyt Bey. Önceki haftalarda bana da bir duyum geldi Ankara'dan. Ankara'daki kaynaklarımızdan. Herkesle konuşuyoruz biliyorsunuz. İstifadan sonra Sayın Cumhurbaşkanı ile hiçbir şekilde bir araya gelmemiş ve konuşmamış diye bir bilgi var bende. Yakın kaynaklardan aldığım bir bilgi. Böyle bir duyum
Evet. Evet, onu da geçelim şimdi. Gelelim bu Suriye'deki ticaret meselesine. Gelelim mi yoksa direkt Sadat'a geçelim mi? Sadat için konuğumuz hazır mı? Eğer o hazırsa onunla beraber geçelim o şeyleri. Hazırlayalım. Çünkü Sadat meselesini bir bilenle konuşacağız. Şimdi başka bir ilginç şeyler de var. Biraz geriye gidelim. Süleyman Soylu'nun sigorta şirketiyle ilgili iddialarda bulunuyor. Diyor ki Engin Sigorta diye bir şirketi var. Biz bunu şirketin olduğunda zaten daha önceden biliyorduk. Süleyman Soylu ticarete, yani siyasete girmeden önce ticaret yapıyormuş. Böyle bir şirketi varmış. Ve de bu şirketi Bakan Soylu'nun 4 farklı şirket kaydı bulunuyormuş İstanbul Ticaret Odası'nda. 3'ü eski şirket olarak gözüküyormuş. Engin Sigorta faaliyetteymiş. Bunu zaten bakan da doğruladı. Bu konuyla ilgili ilginç bir iddiası var. Ne diyor Sedat Peker bu konuyla ilgili?
var. Sedat Peker'in Süleyman Soylu şey yaptığı, iddia ettiği şeylerden biri de şu: sigorta şirketi. Sen diyor bakan olduktan sonra diyor Türkiye'nin diyor tüm büyük şirketlerini diyor sigorta olarak diyor bağladın diyor kendine diyor. Gelsin diyor paralar diyor. Ne kadar büyük şirket varsa diyor. Bu da bir soruşturması gereken konu değil mi diyor yani. Sen diyor bakan olduğun için Türkiye'nin tüm büyük şirketleri senin sigorta şirketine gelip kayıt oldular diyor ve oradan diyor şeye bağladın diyor. Böyle kendince anlatıyor. Gelsin paralar, gitsin paralar diye böyle bir Sedat Peker'in bir şey.
Evet. Bu konuyla ilgili ben de girdim, baktım. Engin Sigorta'nın sitesine girdim. Sen de baktın herhalde değil mi? En son ne zaman güncellenmiş sitede?
Evet.
Gördün mü son güncellenmeyi?
Güncellemeyi göremedim Cüneyt Bey. Siz
Evet, ben şeye baktım özellikle. Hani şimdi mesela bizim Dipnot diye bir şirketimiz var. Ve bu yayınları o şirketin üzerinden yapıyoruz yani. Ve de oraya girdiğimiz zaman diyoruz ki biz şununla çalıştık, bununla çalışıyoruz, bununla çalışıyoruz. Niye? Gurur duyuyorsun çünkü bak ben bu genelde bir şirketin referansıdır yani. Büyük firmalarla çalıştığınızı belirtirsiniz ki o size güveni belirtir. Engin Sigorta'nın sayfalarına baktım, öyle bir şey bulamadım. Senin gözüne çarptı mı acaba? Ben mi gözden kaçırdım?
Valla ben de göremedim Cüneyt Bey ama tabii o dönemdeki süreçlerle ilgili Sezgin Tanrıkulu var biliyorsunuz, CHP milletvekili. Bazı şeylerde bulunmuştu, soru önergelerinde bulunmuştu. Bülent Arınç'a, Başbakan Yardımcısı dönemin Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'a. İsterseniz onlardan biraz şey...
Yani 14 Mart 2014'te Sezgin Tanrıkulu bir iddia ortaya atılıyor. O dönem Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın yanıtlamasını istiyor. Ve de diyor ki Türk Hava Yolları'na ihale ve doğrudan alım temin yoluyla aldığı işler ve hizmetler bulunmakta mıdır bu Engin Sigorta'nın diye soruyor. Türk Hava Yolları ile ilgili şey yapıyor. Bir iddiayı dile getiriyor. Sonrasında ama baktım yani yazılı çıkan bir şey bulamadım. Sen görebildin mi sonrasında?
Valla yazılı hiçbir şey yok Cüneyt Bey. Benim de gördüğüm. O kendisi de zaten Habertürk yayında diyor ki o meşhur diyor hani var ya diyor çok konuşuluyor diyor. Gülüyor böyle bir Sayın Süleyman Soylu. O meşhur ona da geleceğim diye anlatıyor böyle Habertürk yayınında. Ama orası da o şey konuyla karışıyor yani. O da hani böyle ironi yapıyor gibi anladım ben orada. Yani
Evet, orada şöyle demiş aslında. Habertürk yayınında Süleyman Soylu tam şu kelimeleri kullanıyor. Benim bir sigorta şirketim var. Benim hayatta sevdiğim işlerden bir tanesi. Küçük bir odam var. O yazıcının sigorta poliçesini kesmesi hoşuma gidiyor. Çoluk çocuğumla, namusumla para kazanıyorum diye böyle bir geçmişten anısını anlatıyor. Tabii bu Habertürk'e atıfla şey yaptığı için bence Sedat Peker oraya değiniyor.